Sonra biz oku, oturup okuyoruz. O aşk sahnesine, o karşılaşma sahnesine geldiğinde Aslı denedi olmadı, Tanıl denedi olmadı, ben denedim olmadı. Yani bir türlü istediğimiz aşk olmuyor, istediğimiz karşılaşma olmuyor. Nihayet kızla oğlan karşılaşacak. Şimdi filmlerde düşünün, kızla oğlan hep nasıl karşılaşır? Kız tam köşeden dönerken oğlan tam çıkar, ya kızın defterleri saçılır, ya oğlanın üstüne bir şeyler dökülür. Aman da yaman da, ay ben seni tanıyorum, böyle devam ederler. Ama hep klasik karşılaşmadır. Bizimki de böyle bir şey olacak ama problem şu, bunlar on yıl önce birbirlerine aşık kişilerdi. Öyle bir karşılaşma anlatalım ki insanlar ay desinler. Tek derdimiz bu. Anam yazdık olmadı, yazdık olmadı. Dedim ki arkadaşlar, arkadaşlar bu sahneyi bana verin. Ben eve gideceğim, düşüneceğim ve yazacağım, geleceğim. Aldım, yani o gün e, akşam eve kapandım. Arabesk şarkılar açtım sonuna kadar. Ondan sonra dinledim, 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 dinledim. Sabah iki satır yazdım, geldim. Sahne şu, kızla oğlan karşılaşıyorlar. Oğlan diyor ki, bin yıldır seni arıyordum. Kız diyor ki, olmadı. Oğlan diyor ki, bir selam bile göndermedin, bir haber bile vermedin. Yapamadım. Sahne bu kadar. Baktık böyle, hepimiz birbirimize baktık. Dedim ki lan oğlum bakın, onlar benden yaşça küçük ya. Bakın dedim. Ya on yıl sonra sevgilinle karşılaşıyorsun. Ne konuşacaksın? Aklına hangi laf gelecek? Yani ilk hangi cümleni söyleyeceksin? Aklına laf gelmez ki. on yıl sonra ben sevgilimle on yıl sonra karşılaşsam ruhumu teslim ederim. Ciddi söylüyorum yani. Ya dedik hakikaten bu tarafını hiç düşünmedik. on yıl sonra karşılaşıyorsun, konuşacak laf bulamazsın ki. O zaman bunların konuşmaması lazım. Sahneyi anacığım öyle yazdık, çekildi ve çok tuttu o sahne. Herkes konuştu. Facebook'larda falan paylaştılar. YouTube'larda falan paylaştılar. Biz de memnun, memnun olduk. Niye? Biz orada bir şey yaptık. Gerçeklik duygusunu bozmadık. Buna sadık kaldık. Gerçeklik, gerçeği boz ama duyguyu bozma. Bu kabilden tarihi filmlerde yapılan bir başka meseleyi ben size söyleyeyim. Duygu taşımak. Senaristlerimiz bugün yaşıyor. Ama anlattığı olay üç yüz yıl önce olmuş veya dört yüz yıl önce olmuş. Ya da hadi bilemedik kırk yıl önce olmuş, elli yıl önce olmuş. Tamam mı? Artık derecesine göre. Bizim senarist oturuyor diyor ki sana çok gıcık oluyor. Bizim kahraman konuşuyor. Sana çok gıcık oluyor. Abicim bizim on dördüncü yüzyıldaki adam gıcık kelimesini bilmiyor ki. Bizimki en fazla dese senden huylanmaya başladım mesela. Tamam mı? Ya basit bir diyalog. Ya da Sevgiyi anlatırken, aşkı anlatırken bugünün aşkını götürüyor, orada anlatıyor. Bugünün aşkını orada anlatamazsın. O günün bir aşkı var. O günün bir sevda, o günün bir lafı var, o günün bir sözü var. Yani hükümdara devletli sultanım diye hitap ettirdiğin zaman tarih olmuyor. Adama bir fes, bir ceket giydirdiğiniz zaman tarih olmuyor. O dönemin olaylarını bildiğiniz zaman tarih oluyor. O dönemde insan nasıl otururdu, nasıl kalkardı, nasıl söylerdi, nasıl konuşurdu, onları iyi kurguladığınız zaman tarih oluyor. Bu yüzden bizim rahatsız olduğumuz dizi filmlerine bakın ya da filmlere bakın, temel problemin duygu taşıması olduğunu görürsünüz. Günümüzdeki duyguyu alıyor, götürüyor, on altıncı yüzyılın duygusu gibi anlattırıyor. Ya da on yedinci yüzyılın duygusu gibi anlatıyor. Şimdi şöyle bir sahne düşünün. Çok tutulmuş bir sahnedir. iki üç defa tekrar olduğu için söylüyorum. Hürrem yüzüğünü kaybeder. Ve ortalığı yıkar. O benim yüzüğüm, o benim yüzüğüm. Yıkar ortalığı. Ağlar, salya sümük. Gider yani ortalık gider. Bir sarayda katliam çıkmadığı kalır. Hakikaten o dönemde Hürrem gibi hazinelerin ortasında dolaşan bir kadının kaybettiği bir yüzüğün bir değeri olabilir mi? Manevi değeri olmaz. Bakın ben size söyleyeyim yani manevi değeri falan olmaz onların yani. Çünkü o dönemde manevi değer diye bir kavram yok. Bu benim için kıymetliydi. Hayır, onun maddi bir değeri vardı. Gösteriş bir değeri vardır. Ne yaptı senaristimiz? Duyguyu buradan aldı, götürdü, oraya koydu. Ama biz canı gönülden seyrettik. Niye seyrettiğimizi ben onu da ayrıca söylerim. Tamam mı? O da bir senaryo tekniğidir. Onu söyleyeyim. Ee, iki kişi, yani iki olan bir kızı sever, kadın ağlar. Bu bir senaryo tekniği.